Merhabalar sevgili çok kıymetli Bilhos izleyicileri. Bu videomuzda sizlerle beraber defter beyan sistemi üzerine konuşmaya, fikir alışverişi yapmaya gayret edeceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, defter beyan sistemi basit usulde çalışan esnaflarımız ve de serbest meslek erbaplarının yasal bir gereklilik arz eden defter tutma işlemini online olarak usulüne uygun bir şekilde yapılmasına imkan veren çok güzel bir sistem. Bu videomuzda da faydalı olacağı kanaatiyle üzerinde durmayı arzuladık. Defter beyan sistemine İnteraktif Vergi Dairesi kullanıcı bilgilerimizle giriş yapabilmek mümkün. Eğer İnteraktif Vergi Dairesi kod ve şifremize sahip değilsek veya bilmiyorsak yine İnteraktif Vergi Dairesi'nin web sayfası üzerinden şifremi unuttum deyip E-Devlet kapısında oturum açtıktan sonra kullanıcı bilgilerimizi yine bu ekrandan düzenlememiz mümkün olabilir. Defter beyan sistemi serbest meslek erbaplarını ilgilendiriyor. Yine ilgili sayfasında hesaplama araçları da var ki oldukça faydalı. Basit usuldeki mükellefleri de yine ilgilendiriyor. Ve işletme hesabı başlığı altında da gelir vergisine tabi olan, yani basit usulün şartlarını taşımayan ticaret ve sanat erbaplarının da kullanılabileceği bilgisi mevcut. Defter beyan sistemine yine internet ortamında başvuru da yapılabiliyor. Yine açılan ekranda İnteraktif Vergi Dairesi kullanıcı kodumuzu ve şifremizi girerek başvuru adımlarını tamamlayabiliriz. Her ne kadar bu tip konular ihtisas alanımızın içine girmese de YouTube videomuz altında soracağınız sorulara yine elimizden geldiğince araştırıp cevap vermeye çalışacağız. Defter beyan sistemini ilgili kapsama giren mükelleflerimizin kullanmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Defter beyan sistemini ücretsiz bir şekilde kullanarak zamandan, kağıttan tasarruf edebilmek mümkün. Bir başka videomuzda başka konulara değinebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.